Bas gitara geçsin. Biri tiz gitara.
Sanattan çok anlarım ya. Müzeye gitmiştim, sanat müzesine.
İblisin kalesi, İblisin kalesi atlayalım mı?
Bence şeye gidelim ya.
Atladım, atladım. İntihar ediyorum.
Oğlum o şehre gidip şehri ele geçirmemiz lazım bizim. Öyle olmaz.
Çok iyi mi? Alırız şimdi bak. Buradan sonra oraya gidelim.
Bu da elimize verecekler. Nereye gidiyor? Sanatlara bak. Bak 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 bak.
Şimdi ben göremiyorum. Sen bayağı alta inmişsin lan. Ben inemedim ha.
Oğlum ben neredeyim lan?
Gir hemen. Oha sen loot yapıyorsun. Ben daha uçuyorum.
Mavi sandık açtım, gel ya. Oo, altın silah çıktı kanka. Havada uçanların ağzına sıçacağım şimdi. Ya onu atma. Ya niye onu attın?
Ya elim çarptı ya.
Ya görmüyorum.
Vallahi elim çarptı.
Görmüyorum. Heh, düşürdüm. 10 mermide düşürdüm ha. Umarım öldür orada. Şurada bir yerdeydim. İşaretleyeyim orayı.
Adam var burada.
Mermim yok ki ona benim. Çok zor o iş. Oğlum nerede lan? Anan.
Oha sana mı vuruyor?
Bana çatışıyor.
Oğlum köpek çağırıyorum dur lan. Biri mi geldi? Ha, korktum ya.
Köpekler geldi sana.
Köpekler geldiğinde vursa bile ya. Bayağı da vurdum ha.
Hızlıca öldürelim de.
Bunu almalıyız.
Kimse gelmeden. Mermim de kalmadı çünkü benim. Şeyleri kırabilirsin bak, o kristalleri. Adam geldi, adam geldi. Çabuk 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 çabuk.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Çabuk öldür. Mermim yok. Topla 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 topla.
Aldım, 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 aldım.
Geldi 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 geldi. Burada bir yerde. Ayak sesi var. Pompalısı olabilir ha.
İçeri mi? Reload at, reload at, reload.
Pompalayabilir bizi. Dışarıda. Ha, botmuş lan, tamam.
Bizi ya. Olsun.
Ben aşağı kadar onu öldürdüm.
Nice.
I am the Leon.
Bol bol mermi lazım. Şu an mermi dışında hiçbir şey lazım değil. Ne lan? Ha. Bunun hiçbir özel gücü yok mu bunun ya?
Biri buralarda bir şeyler yapıyor. Ha, o yakından çok iyi vuruyor. 40 40 40 40 40 vuruyor ama dibindeyken adamı göremediğin halde buna basılı tutuyorsun, adamı dayak yiyor.
Var mı?
Yani 2 saniyede 3 saniyede ölüyor. Gerçekten.
Tamam. Pompalı görevi görüyor bu silah. O yüzden pompalımı at.
Acayip acayip. Aha, A seviye chest var. 200, 300 metre ileride.
Tamam gidelim yavaştan. Hayır hayır hayır. Heh.
Düştün mü?
Çok güzel bir silah buldum. Spider-Man. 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 Spider-Man mi ama benim ekstra hızlı koşmam lazım değil mi?
Aa,
Burada bayağı chest varmış. Spider-Man. Spider-Man. Sen ne özel gücü aldın ya?
ben bir şey yapmadım daha şu an.
Oğlum niye sürekli bir gece gündüz oluyor ben anlamadım. Gölgeler mölgeler sürekli değişiyor.
Biri bir şeylerden sıkıyor gibi ya.
Ama bize var dendi.
170 metre. Sonra şuraya gidelim. Şuradaki hemen lootları alalım, tamam mı?
Neresi?
Alan bayağı uzakta lan. Niye yok değilmiş lan.
Ha. Orada ne var ki ya? Bilim şeyi mi diyorsun? Bilim mekanı.
Hmm.
Aslında bir şey bulsak bu açısından surf mörf. <laughs>
Bak buraya attım ben. Gel hemen.
Ben surf buldum. Bas boost var, alacak mısın?
Aldım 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 aldım. S derecesine çıkarsak hava tahminini alıyoruz.
Tamam hızlıca bas boost'lan gel sen de beraber.
Bu kadar gelebildim. Koş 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 koş.
Araba da var tamam ya. Nasıl açacağız kanka?
Ne chestleri aç sen. Gir içeri.
Hı. Uçma şeyi de varmış zaten ya.
Ben... Oo. Mükemmel mükemmel. Mük mük. Save istiyor bunu. Param yok. Param yok. Bak sörfü al. 10 numara. Arabayı alıyorum dışarıdaki. Sen ışını şey yap. Şeyden gel. Yukarıya ışınlanma şeyi var ya, ondan gel.
Okey.
İleriye doğru. Evet.
Ben alana giderim öyle ya.
Oha. Sen neredesin oğlum?
Benim bayağı yukarı attım.
Suya mı ineceksin gerçekten?
Yok suya değil ya. Bir mekan var. Mekana iniyorum.
Benim araç çok, çok su üstünde kalmıyor çünkü.
C seviye kutularda bir bok yok. Oo, senin araba da fenaymış ha. Reloadlarını at.
Tabii bir şey değil. Tesla değil ama olsun.
Evet. Evet. Uçur bizi kaptan.
Aha.
Soldan ses geldi. Ha o dediğin yerde.
Oy.
Bilgi tesisi. Tepeden ses geliyor.
Bak bak tarama yaptı.
Ha şurada sağda.
Tarama yaptı ha.
Aynen. Dur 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 dur.
Gözüküyor bak buradan bir şeyler. Vurdum.
Yolun karşısı. Onlar bot, onlar bot.
Yok, gerçek düşman şu. Şuradaki şuraya kaçtı sağa.
Tamam.
Hayır. Şuraya bir yere kaçtı. Ne oluyor lan? Patladı, kırıldı.
Aa siktir, loot düştü.
Gel gidelim.
Geliyor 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 geliyor.
Şimdi ona ben ağzının payını vereceğim. Güzel kaçtı.
Lootları çok iyi çaldı ya.
Aynen öyle. Ama çok uzun yaşamayacak.
Aa, egzotik bir tane silah aldım. Ha biri geldi, biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Surf mı yapıyor öyle? İpten geliyor.
Aynen. Havada vurdum ama. Gene geliyor, gene geliyor.
Arkamdan biri sıkıyor benim başka.
Canı çok az, canı çok az, canı çok az, canı çok az. Canı çok az. Vurdun mu ölür, vurdun mu ölür.
Düştü. <laughs> Öldü galiba, aşağı düştü. <laughs>
Of, güzel. Öldü mü o?
Yok lan, ölmemiş.
Geliyorum. Ben de diyorum niye almayı unuttum anasını satayım.
Robin mi? Botmuş lan bu. Gel gidelim.
Dur bekle, ben arabayı arkada unutmuşum ya.
Burada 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 burada, help me.
Ah, bekle. Ölme.
Ölmedim.
Kalkan malkan bir şey bas.
Ben basıyorum.
Benim buradan biri bana sıktı az önce.
Oğlum bu Hammer'la çok iyi oynuyorlar lan. Biz niye öyle oynuyor muyuz?
Aha. Köprünün başında.
Özel güç aldım mı? Tarama. Tarama iş yapar mı? Vallahi bilmiyorum. Benim başında. Dur geliyor. Nereden çıkıyorlardı bunlar? Neredeler?
Köprünün başındaydılar.
Görmedim ya.
Bekle geliyorlar.
Ha gördüm.
Alana girelim, alana girelim.
Sola kaçtı. Şu binaya. Ya ona gidelim aynen. Araba varsa orada al.
Işınlanıyor.
Her türlü ölecek o ya.
Ben geliyordum ama
Gelirken. Neyle geliyor gördün mü?
yürüyerek geliyorlardı ya.
Tamam ölürler şimdi. Bulabilirsem eğer. Bulamadım.
Sağdan sağdan geliyorlar gibiydi ya. Aha araba.
Sağdan bize göre mi onlara göre mi?
Vurdum 251 vurdum, kaçtılar bekle. Kafayı uzatsalar vuracağız da.
Onlar onlar değil değil mi?
Değil değil. Ama ileri zıplama kullandılar 3 kere.
Allah Allah, bunlar ne kadar dolandılar acaba? Sağ, kesin sağdalardır ha.
Gidek mi?
Bir bakalım.
Alana mı gitsek?
Alana da gidelim. Fark etmez.
Ay, arabaya atladık. 18 kişi kalmış.
İyi.
Alan güzel.
Burada kapışırız bence.
Olur olur.
İlla birine denk geliriz bak.
Aa bak gene var. Bak bak, bak, çok iyi kapışıyorlar. Aa sağda sağda sağdan ses geldi. Dur bekle, dur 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 dur. Dipteler dipteler. Oğlum araba gidiyor, araba gidiyor. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Düşürdük birini. Biri kaldı.
Ay, evet evet evet, arkada arkada aşağıda.
Bekle. Oo, güzel vurdu valla. Helal olsun. Su içiyorum ben.
Ben de fıçıyı basıyorum.
Bas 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 hızlıca.
Geliyor zıplıyor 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 zıplıyor. Ay anasının gözü ya.
Bu güzel oynuyor. Evet. Sana doğru geliyorum ben. Sen fulle kendini aynen. Reloadlarını at. Unutma. Yanımda yanımda yanımda. Al. Reload. Oo, çok uzun süre reload oluyor. Oğlum başka silah yok muydu? <laughs> GG. Ha, ölmedim. Helal.
Hayır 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 hayır. Ölmedim ölmedim ölmedim.
Reload at, reload at. O ana silahını reload at.
Arabaya bin sen olmadı.
Bak bak yukarıda.
Arabaya bin, tamam mı?
Bilemem şu an. Geliyor. Ha, ne oldu?
Öldürdük öldürdük öldürdük.
Artist.
Öldürdük öldürdük öldürdük. Canı bas, fıçı bas, bir şey bas. Şu vizör de güzel aslında ya. Bütün silahlara reload at, reload.
Bu Bass Boots'u çok iyi oynadı adam. Helal olsun.
Harbiden ama yavaş latınca biz ona sıkamadık ya. Aha alan geldi, kapandı. Arabayı alsaydık. Şuradaki arabayı alıyorum.
Allah bizim arabaya.
Ay sıçayım, bunun yakıtı yok. Bizim araba nerede?
Bizim araba tepenin ardındaydı ya, gel.
Bizim araba az
Burada bir yerde olması lazım.
olabilir.
Aa yok yok yok. Şeyle binelim.
Ha şurada aşağıdaki adamlardan bir şey loot yok.
Zıplamayla binelim.
Dur dur bekle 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 bekle.
Kalkan var mı? Geleyim ona göre.
Oha burada sarılı adam, ha, sarılı şeyler var. Kalkan var, kalkan var. Yarı yarı yarı.
Ha,
Sarılı silah var.
o bende var.
Al al al.
Şunu basayım ben de bir dakika. Ya alana gidelim.
Hemen gerideki bu şeye gidiyorum. Zıplama yerine.
Harbi mi? Ben yetişemedim herhalde ya.
Varsa sörfün sörfleyin. Bak kablo da varmış.
Buradan geliyorum. Gel gel gel. Geri gel. Geri dön, geri dön, geri dön. Geri.
<laughs>
Ha, burada mı zıplama rampası yok mu ya?
Şuna girsek nereye atar acaba?
Hangi kişi bekliyorsun?
Ha, gel. Hadi kıralım.
Aşağı in. Atla aşağı.
Bir gireceğim, merak et. Okey, çok kötü fikirmiş.
Ben gidiyorum.
Ama devam edeceğim.
Araba var burada.
Al onu.
Adamlar da var.
Lazım olur.
Aldım birini. Arabayı aldım.
Ha, geliyorum ben.
Birine vurdum. Biri arabamda, arabamda, arabamda. Sık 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 sık.
Sıkamıyorum, kayıyorum.
Sık sık sık. Aha aşağı atladı, aşağı atladı.
Kır bana.
Alan dışında. Bin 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 bin.
Ay, yanlışlıkla şeye bastım.
Bin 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 bin.
Bindim bindim, devam et devam et devam. 103 vurdum. Oy, bas bas bas, başka adam başka adam başka adam.
Aha şurada karşımızda.
Arkadaşı mı? Bot mu bu? Ne bu?
Yok yok. Tek kişi, tek kişi, tek kişi, tek kişi, tek kişi.
Arkamızda.
Tek bunu hemen hemen lootla.
Şunları öldürelim.
Aha bak bak bak. İkide binmişiz. Aha.
Dur bir sabit dur. <laughs> Tamam dur.
Oha vurdum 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 vurdum.
Tamam, biri öldü.
Aha düşürdüm birini.
Biri öldü. Arabada ters döndü.
Dur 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 sen bin hemen kurtar arabayı.
Arkadaşı? O nerede?
O düştü, aşağıya düştü.
Ha, bastı bastı bastı. Gel. Kır kır taşı kır. Nereye saklandı?
Altta kalıyor ya.
Tamam, ben sağdan gidiyorum.
Bekle.
Buraya gelmiyor oğlum. O yetişmiyor ki oraya.
Öldü. O dipten, o dipten.
Bilmiyor ki. <laughs> Oha.
Kafana indiririm ha. Adamlar nerede?
6 kişi. Can lazım bize. Can bulsana bize, medkit.
Can yok mu? Hemen hemen hemen.
Medkit bul.
Fıçı var.
Şu da olur. Sen de iç ama bak senin de canın yok.
Benim 3 canım, 3 canım, 3 can.
Olsun. Sıfırla aynı şey. <laughs>
Götür bizi, götür bizi, götür bizi. Arabayla da nasıl iki kişi aldık? Ha sağ tarafta kapışıyorlar. Azıcık daha git.
Radyo açıldı lan, sen mi açtın?
Dur, dur, dur. Ben açmadım.
Yukarıdalar onlar kanka.
Şuradalar.
Yukarıda değil miler?
Alan dışındalar, alan dışındalar. Alan dışındalar.
Aha geliyor. Boss'ta kapışıyorlarmış lan. Lan tepemizdeler.
Boss'u alıyorlar. O zaman gel. Bilmiyorum ne yapak.
Neyse alana gidelim ya.
Gidelim mi?
Alana gidelim alana.
Ha. Salıyoruz yani boss'u onları.
Şu anki kanal Çılgın Parti. Ya şimdi gitsek zaten alana.
İçimizden geçecekler biliyorsun değil mi?
Aa bak, aa bak boss'u almışlar bak gördün mü?
Aldırmayacak. Şu tepeye çık bari de. Şuraya. En azından tepe bizim olsun. Ama araba da yani belli ediyor. Biz buradayız diye bağırıyor.
Biraz rengi şey ama ya beyaz ya.
<laughs>
Şunu kıralım mı? Takılmayak anasını satayım.
Bunlar hala adada mı?
Adadalar.
Görmüyor mu oynayan kimseyi orada?
Ya adadan inmişler inmişler.
Bence indiler. Aynen. Ha gördüm lan.
Haydi o ikisi orada da.
Biri uçuyor oğlum.
Vurdum.
34, 68, 102. Kalkanı kırıldı.
34. Aha, aha. Bayağı az canı var. Gidip öldürürsek.
Aynen onu öldürelim ki boss özellikleri bize sıkıntı çıkarmasın ondan. Bak görünmez oldu şerefsiz. Öldür öldür.
O öldü.
Arkadaşı bir yerdedir.
Birileri daha tepemizde tepemizde tepemizde.
Arama yaptım.
Tepemizdeler. Arabaya bindiler.
Tamam koşalım kovalayalım mı? Alamaz mıyız?
O özelliğini alalım.
Almadık mı? Sen al. Almadıysa.
Aldım ben.
Tamam.
Zıpladığımda şey oluyor. Görünmez oluyorum. Alana mı girsek? Alana girelim. Alana girelim. Aa birileri kapışıyor.
Kapışalız ya gel gel. Gel gel yukarı gel.
Aha.
Oo bana iyi vurdu. Ben kaçtım. Kaç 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 sen de kaç. Bana iyi vurdular.
Birini düşürdüm.
Hayır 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 hayır.
Düşürdüm. Hadi bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Nerede?
Yani beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Hemen beni kaldır, hemen beni kaldır. Beni kaldır hemen.
Oğlum yukarıda.
Hangi tepede, tepede, tepede. Beni kaldır hemen, hemen, hemen. Alan geliyor.
O da arkadaşını kaldırıyor. Hızlıca gidip öldürebiliriz.
Hemen, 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 hemen.
Veya alana git. Sen alana git. Garanti oyna bilmiyorum.
Hayır bir kişi, bir kişi, o bir kişi, o bir kişi.
Ama kaldırırsa iki kişi olmuş oluyor.
O bir kişi. Hayır hayır şu an bir kişi. Bak haritada yok. Hala bir kişi.
Kaçıyor.
Çok gitme. Ben tarama yapacağım. <laughs> GG.
Oha! Güzel. Arabayla turlayalım.
Aynen öyle.
Gidiyor benim karakter.
GG.
Evet. S Plus. Bu gecenin iki tane win'i.
Aynen öyle.
Tatlı yerinde bırakabiliriz istersen.
Ben anlamadım. Yok, bence oynayalım ya. Bence akar.
Harbi oynayalım mı?
Tabii tabii. Saat daha 4 olmamış oğlum.
Devam o zaman. Baba. Anasını. Olmadı mı? Olmamış.
Hızlı oldu yani bugün.
Ya biz mi çok kuruyuz ben anlamadım. Çok hani denk mi geldi acaba özel güçler?
Ya şeyi anlamadım. Şu iki kişi vardı ya. Birisi sarılılar.
Onu ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Sarılılar. Tamam. Birine düşürdük.
Ben onu.
Diğerine ne oldu?
Hayır hayır, bak sen, sana kelebek gibi vuran var ya, kelebek gibi vuran.
Tamam.
Ben onu uzaktan arkadaşını öldürdüm. Yere düştü. Sonra reload atıyordum, kaçtım. Arkadaşı, kelebek vuran arkadaşı.